En büyük kafir. Onun küfrü ve zulmü adına ne varsa beni ondan kurtar Allah'ım. Çünkü ortamda bulunuyorum. O ortamda şahit olmak, o ortamda seyirci olmak, o ortamda bazen sessiz, pasif kalmak bile benim imanımı zedeliyor. Öyle değil mi? Zedeler adam imanı. Allah'ım beni bundan kurtar. Yani ya beni dünyadayken bu ortamdan kurtuluş kapısı göster. Beni buradan çıkış nasip et. Ya da ikinci çıkış nedir? Ölümse şehadet nasip et. Ama ben bu zulüm ortamında daha fazla kalmayayım. Bu zalimle daha fazla kalmayayım diye Allah'tan bizzat talep eder. Biliyorsunuz ölüm istenmez. Allah Teala, Allah Resulü ölümü istemeyin Allah'tan. Ama illa da isteyecekseniz şöyle isteyin. Allah'ım eğer yaşamam daha hayırlı değilse, eğer şer, kötülük, haram, günah, isyana yöneleceksem o zaman beni isyana, küfre düşmeden mümin olarak ruhumu erkenden al Allah'ım diyebiliriz. Yoksa Allah'ım ölmek istiyorum, benim ruhumu al, hadi şimdi intihar edeyim filan, haşa. Bunlar bir müminin imanını zedeleyecek tercihlerdir. Bunlar tehlikeli şeyler. Mümin ölümü istemez. Mümin tam tersi hayırlı ömür ister. Hayırlı ömür ister. Çünkü müminin bir gün yaşaması, mümince yaşaması bir gün önce şehit olarak ölen kişiyi neredeyse geçebilecek bir mesafe kat edebilir. O kadar kıymetli. Müminin bir günlük mümince hakkını vererek yaşaması bir gün önce ölen ya da bir yıl önce ölen bir şehitten daha farklı mesafelerle öne geçebilecek imkan ve ihtimaller sunar. Dolayısıyla mümin hayırla yaşamayı Allah'tan istemeli. Asiye annemiz ama öyle diyor. Ya Rabbi beni ne olursun Firavundan ve Firavun amellerinden kurtar. Ve neccini minel kavmi zalimin. Sade Firavun ve yaptıkları mı? Firavun'u Firavun yapan kim zaten? Etrafındakiler. Kıptiler. Firavun'u Firavun yapan ona askerlik yapanlar. Ona komutanlık, ona bakanlık. Firavun'a firavunluk yapan, Karunluk yapanlar. Değil mi? Ona paralarıyla destek verenler. Yani zulmün ortakları çok. Zulmün ortakları çok. Zalim tek başına zalim değil. Onun için Allah'ım beni Firavundan, Firavun'un yaptıklarından ve bu kavmin bütün zulümlerinden kurtar Allah'ım diyecek Asiye annemiz. Yani bir nevi şehadetini bununla tescilleyecektir. Bu aslında bize aynı zamanda şunu da öğretir.
Eğer bir kişi hani suçun şahsiliği, Nuh'un hanımının suçu Nuh'a yazılmadı değil mi? Ey Nuh, bak hanımını kurtaramadın. Gel bakalım. Hesabını ver demiyor Allah Teala. Aynı şekilde İbrahim'e de sen birazcık küfür, birazcık şirk olabilir çünkü baban müşrikti. Birazcık olabilir sen de demedi. Allah mümini mümin olarak istiyor. Ama kafirse de kafiri kendi ameliyle küfrünü ve azabını tescilliyor. Dolayısıyla bizim kendimizin iyi olması esastır. Benim başkalarını kurtarıp kendimin iyi olmaması beni kurtarmayacaktır. Adam birçok insanın hidayetine vesile olabilir. Ama kendisi hidayet üzere değilse, hidayet üzere ölmediyse Allah korusun, kıyamet gününde şok bir sahne yaşanacak. Hidayetine vesile oldukları cennete giderken o cehenneme gidecek, soracaklar, diyecekler ki ya ne oldu? Sen bize sebep oldun. Biz senin sayende, senin yönlendirmenle, senin anlatımınla biz hidayet bulduk, cennete gidiyoruz. Sen niye cehenneme gidiyorsun? O şunu diyecek. Ben size söylüyordum ama kendim yapmıyordum. Sizi yönlendiriyordum ama kendim yönelmiyordum. Siz benim anlattıklarımı, tercihlerinizi değiştiriyordunuz ama ben tercih etmiyordum. Dolayısıyla ben kendimi unuttum, kendimi bıraktım, bunu hak ettim ben. Hani meşhurdur, önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuza bakın. Bu tekniktir ve önemlidir. Bu şu demek değil, çocuğundan daha çok kendini sev demek değil. Çocuğunu seviyorsan önce kendini kurtar. Aynen ku enfusekum ve ehlikum nara gibi aynı. Orada da söylemiştik. Önce kendiniz hidayette olmanın çabasını gösterin. Sonra ehlinizi hidayet üzere kılmaya çalışın. Bizim hidayeti yakalamamız, hidayet üzere yaşamamız ve hidayet üzere ölmemiz esastır. Çünkü hidayeti yakaladık, hidayet üzere yaşayamıyorsak kaybettik. Hidayet üzere yaşadık ama hidayet üzere ölmediysek Allah korusun, değil mi? Kaybettik. Dolayısıyla bizim Fatiha'da söylediğimiz cümle Allah'ım hidayeti ver, bitmedi. Hidayeti sürdür, bitmedi. Hidayet üzere öldür Allah'ım demektir. İhdina sırat-ı müstakim. Üç aşamasında istiyoruz Allah'tan. Öyleyse biz önce kendimiz kurtulmalıyız. Bitmedi. Ondan sonra çevremizi hidayet üzere kılmanın çabasını göstermeliyiz.
Ama ben iyiysem, ben hidayet üzerindeysem, benim dalalette olmamı isteyen kim olursa olsun, kocam da olsa, eşim de olsa, devlet de olsa, bütün dünya beni cehenneme sevk etseler, yönlendirseler, beni cehenneme götürebilirler mi? Hayır, götüremezler. Çünkü cennet ve cehennem yolu başkalarının yönlendirmesine ve tercihine asla bağlı değildir. Şöyle söyleyeyim, yani bütün dünya toplansa benim cennete gidişime engel olamazlar asla. Bütün dünya peygamber olsa insanları ve benim de cennete gitmemi istese ve ben cennete gitmek istemiyorsam, küfür üzere yaşamak istiyorsam cehenneme giderim. Bütün insanlık önüme set gerseler dahi ben cehennemlik olurum. Kimse benim cehennemime de engel olamaz. Kimse benim cennetime de engel olamaz. Benim hayatıma engel olabilir bakın. Beni öldürebilir. Değil mi? Evimi yıkabilir. Canıma kastedebilir. Ama benim imanıma kimse kastedemez. Orada özgürüm. Orada sınırsız bir özgürlüğüm var. Bunun en güzel örneğidir Asiye annemiz. Tercih ettiği imanı Firavun'a rağmen. Tercih ettiği imanı Firavun'un bütün çabasına rağmen. Tercih ettiği imanı sadece Firavun ve kendisi değil, Firavun ve kavminin bütün zulümlerine rağmen mahalle baskısıymış. Mazeretimiz öyle mi? Hocam valla mahalle baskısına dayanamadım. 3 gün sonra bir şeyler kutlanacak bu ülkede. Ne adına? Komşulara karşı ayıp olur. Çocuk istedi ayıp olur. Akrabalar geldi ayıp olur. Çevre istedi ayıp olur. Peki Allah'ın istediği nerede? Peki peygamberin istediği nerede kaldı? Hani cenneti taliptik? Peki o anda ölsek? Kafirlere benzediğimiz bir halde ölsek? Öldüğümüz gibi dirilmeyecek miyiz? Öldüğümüz gibi diriltilmeyecek miyiz? Peki o son halimizse, o son anımızsa, vallahi ya Rabbi komşuların kurbanı oldum. Çevrenin kurbanı oldum. Çarşının efendim baskısı altında kaldık. Kusura bakma. Vallahi baktı kusura. Kaybettin. Ellerinle sen cehennem yolunu döşedin. Sen kendi ellerinle cennetin yolunu döşedin. Firavun ve bütün zulümlere rağmen Asiye cennetten alıkonulmadı. Ve hem de cennette kabul edilmiş bir dua, Allah'ın yanında bir ev, Allah'ın inşa ettiği, haşa Allah Teala'nın özel ona hazırlamasını istediği, Allah'ım kendi katında sana yakın ama cennetinde. Çünkü dünyada yaşadığım ev saraydı ama benim için zindandı.
Yaşadığı evi saraya dönüştürmek adına cennetlerini zindana dönüştüren çok aile var, değil mi? Kıyaslama yaptığımızda hani Efendimiz Hazreti Ömer, hatırlayın surenin başında biraz uzun oldu ama mesafeler, aralar, hani hanımlarından ayrılıp mescitte bir köşeye çekilince, inzivaya çekilince Hazreti Ömer günler sonra eşlerinin boşandığı ihtimalle binaen gelecek, edebinden soramayacak, saatlerce kendi kendini yiyecek filan. Efendimiz yanına oturacak, acaba nasıl Efendimiz'i sevindirebilirim, güldürebilirim, mutlu edebilirim diye çaba sarıyor Hazreti Ömer gibi bir adam. Ömer gibi bir adam bir tane. Şimdi bu çabayla orada duruyor. Ama Efendimiz yerden kalktığında sırtında hasır izlerini görünce biraz da gündemi değiştirmek, biraz da ortamı farklı bir söze girişe. Ya Resulallah, bu nasıl bir hal? Sen gibi Allah'ın sevgili bir kulu sırtında hasır izleri ama Allah'ın zalim, kafir, asi dedikleri ise yeryüzünün bütün nimetleriyle kuş tüyü yataklarına yatacaklar. Bu ağrımıza gidiyor. Müsaade et, sana da bir yumuşak yatak. Şunu yapalım, şunu yapalım. İmkanımız var bu kadar cennet olmazsa. Saray belki yapma imkanımız yok ama bu kadar şunu rahat ettirelim. Ya Ömer, istemez misin? Bizim zindanımız burada olsun. Sarayımız cennette olsun istemez misin? Onların sarayı burada olsun. Zindanları cehennem olsun istemez misin? Ey Ömer, isteriz ya Resulallah. O zaman bırak gitsin, boş ver. Bunun için uğraşmaya değmez çünkü. Bu dünyada rahat yaşamayalım manasına gelmiyor. Biz dünyada da haseneyi isteriz. Öyle değil mi? Atina fid dünya hasene. Hem helalini, hem temizini, hem güzelini isteriz Allah'tan. Ayrı bir konu. Ama bunu elde etmek adına kaybettiklerimizi şöyle sıraya koyduğumuzda bakıyorsunuz ki cennetimizi kaybedecek kadar odaklanmışız dünyanın sarayına. Cennetimizi kaybedecek kadar odaklanmışız dünyadaki rahatlığımıza. Olayı böyle kıyaslayınca da Asiye annemizin tercihi çok öne çıkıyor. O sarayda, zindanda yaşıyor gibi yaşıyordu. Çünkü imanını rahat yaşayamıyordu. Bir kraliçeydi ama imanıyla beraber tacını, tahtını, her şeyini kaybetmeyi göze aldı. Cenneti odağına koyması karşılığında. Anlıyoruz ki amel, iyi amel nerede olursak olalım yapabilecek imkanımız var.
İslam'ın yaşanmasında, Allah'ın dinini yaşamada kesinlikle hiç kimse engel, mazeret olarak bir ortamı ve şartları sunmasın. Neden sunmasın? Çünkü hiçbirimizin şartı ve ortamı Asiye'ninki kadar zor, onunki kadar işkence dolu, onunki kadar eziyet dolu, bütün imkanlara rağmen onunki kadar zor değildi. O buna rağmen bunu başardıysa Allah Teala diyor ki, ey yeryüzü müminleri, iman ettiğini söyleyenler, imanınızın gereği basit fedakarlıkları bile yapamıyorsanız, Asiye'ye bakın. Asiye imanının gereği olarak o kadar çok fedakarlık yaptı ki o fedakarlıkları imanını kaybetmemeye ve cenneti kazanmaya sebep oldu. Öyleyse 3 gün önce fakirliğindeyken, öğrenciliğindeyken iyi mücahit olan, iyi Müslüman olan, İslam'ı sonuna kadar savunan sloganıyla, eylemiyle, mücadelesiyle, fedakarlığıyla ama 3 gün sonra bazı makamlara gelen, bazı ortamlara giren, şartları değişen, tabiri caizse level atlayan, sosyal statüsüyle, ekonomik konumuyla level atlayan, oturduğu çevreyle level atlayan değil mi? Ondan sonra bunları artık neden göremiyoruz senden dediğimizde de vallahi hocam yani acayip bir baskı altındayız. Yapamıyoruz. Şartlar böyle. Çok ağır baskı altındayız. Efendim makamın baskısı, şunların baskısı, devletin baskısı, yok efendim aşiretin baskısı, kabilenin baskısı değil mi? Eşimin baskısı, hiçbiri Firavun kadar değildir. Eğer Firavun mazeret olacaksa Asiye annemizin birçok eksiğine mazeret olabilirdi. Mazeretleri bırakın. Bütün tercihlerini imandan yana yaparak cennetin Allah'ın yanındaki evini kazandı bu fedakarlığı yaparak. Öyleyse her mümin bunu yapabilir. Hiçbir müminin cennetine şartları bulunduğu ortam mazeret teşkil etmeyecektir. Tavizlerine mazeret teşkil etmeyecektir. Bu aynı zamanda yeryüzündeki bütün tabii insanlara da Kocasından şikayet eden, hocam valla bu kocanın azabı, eziyeti ancak bu kadarını bana yaptırıyor. Bu kadarını yapabiliyorum. Kocan Firavun kadar zalim mi? Hayır. Ya da sen Asiye kadar kıymetli misin? Asiye'den daha mı kıymetlisin? Bu kıyaslamayı her mümin kadın, her mümin erkek kendi özünde o yaşadığı, taşıdığı şartları bununla kıyaslayarak düşünmek zorundadır. Bu da ayrı bir hatırlatması olsun bu işin. Çünkü cennetimize hiç kimse engel olamaz. Ben burada bitireceğim çünkü içeri soğumaya başladı. Onu da bir eleştiri olarak söyleyeyim. Burada buranın ilgili arkadaşları var. Dolayısıyla burada bir ders yapacaksak, sağlıklı bir ders yapamazsak ders yapmamamız lazım. Yani sıcaklığı koruyamazsak. Musa Aleyhisselam'ın doğduğu, yaşadığı dönemlerle alakalı birkaç, işte o doğduğu ve sonraki dönemlerle ilgili bilgiler var. Bir de burası var. Çok fazla ayrıntı yok. Rivayetlerde var bilgiler elimizde. O rivayetlerin de yani üst üste altına koyduğumuzda çerçeve böyle çiziliyor. Musa Aleyhisselam'ın Mısır'a dönmesinden sonra peygamberliğini ilan ettiği gün iman eden bir kadındır. Ama o güne kadar da aslında Firavun'un zulümlerine seyirci olmakla beraber rahatsız olan Ve bunu son noktada da imanla artık tescilleyen, ortaya koyan bir kadın, cennetin hanımefendisi olmayı hak eden kadınlardan, mazeretlerimizi iptal eden bir örneklik. Rabbim bu örnekliğe göre yaşamayı nasip etsin inşallah. Cennetimize engel olmayacak mazeretleri özellikle bertaraf etmenin, onlardan sıyrılmanın tabi tercihlerle alakalı olduğunu, bu tercihlerimizi de cennetten yana yaptığımızda dünyadaki tercihlerimizin değişeceğini bilmemiz lazım. Kaldı ki bu tercihler bazen çevremizin hidayetine de vesile olur. Yani biz sanki bir şeyleri kaybedeceğimizi düşünürüz. Bunu göze alamayız ama kaybetmeyi düşündüğümüz şey aslında ardından çok daha büyük kazançları da getirecektir. Bilemeyiz orasını. Belki kaybettiğimizi düşündüğümüz şeylerin aslında belki o amirleri, o ortamların hidayetine bile vesile olabilir. Bu da çok kıymetlidir bu tercih. Onun için Allah'tan yana tercihimizi yaptığımız her yer hem bizim dönüşümümüze, hem cennete kavuşmamıza, hem dünyamızın aslında huzuruna, hem çevremizin hidayetine, hem bizden sonrakilerin hidayetine etkileyecek kadar çok önemli bir adımdır. Normal bir tercih değildir bu. Bu tercih birçok insan etkiler. Gazze'dekilerin şekil 1'de görüldüğü gibi en zor şartlarda tercihini imandan yana yapan, onlara savaştan önce 10 milyar doları masaya koyduklarını söylediler Hamas'ın liderleri. Getirdiler ki 10 milyar dolar, yani 7 sülalesine yetecek bir servet olarak koydular. Yetmese 100 milyar dolar da koyabilecek durumdalar. Çok daha fazlasını koyabilecek durumdalar. Ama dedik ki diyor, tabiri caizse sağ elimize güneşi koysanız, sola da ayı koysanız biz Gazze'yi size teslim etmeyiz. Bizi öldürebilirsiniz ama biz ya buradan cennete gideriz ya da Gazze'nin zaferini yaşarız dediler. Bu duruş bugün yüz binlerce insanın hidayetine vesile olduysa bu tercihe değer miydi? Vallahi bu tercihe değer. Asiye annemiz o tercihi yaptı. Binlerce yıl öncesinden binlerce yıl sonrasına birçok insanın tercihine model oldu mu? Model oldu. Örnek oldu mu? Örnek oldu. Böyle bir ortamda cihad edilir miymiş? Edilirmiş gerçekten. Allah Teala onların yolunda yaşamayı, örnek almayı ve bununla da cennette buluşmayı nasip etsin. Subhanekallahumma bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ben camide, büyük camilerde hutbeye vaaza çıkarken yıllar önce de ya mest ya ayakkabı, terlik bir şeyler giyerdim.